Aydın İş Kadınları Derneği sağlıklı yaşam bilincini arttırmak amacıyla düzenlediği seminerde üyeler ve uzmanların katkılarıyla dikkat çekici bir eğitim süreci gerçekleştirdi. Etkinlikte derneğin tarihçesi, amacı ve vizyonu anlatılırken sağlık panelleri de düzenlendi. Ağız, diş ve çene sağlığına dair önemli bilgiler verildi.
İŞKAD'ın sağlık panellerine e, ağız ve diş sağlığı konusuyla ve bizim sunumlarımızla başlıyoruz. Bu bizim için gerçekten çok gurur verici.
Dernek Başkanı Aynur Kılıç, derneğin Türkiye'de ikinci kurulan İş Kadınları Derneği olduğunu belirtti.
Biz Aydın İş Kadınları Derneği olarak Türkiye'de e, ikinci kurulan Aydın'ın ilk İş Kadınları Derneği'yiz. Aynı zamanda Türkiye'de kurulan GİFED Federasyon, yani kadın derneklerinin bir araya gelerek kurdukları Girişimci Kadınlar Federasyonu'nun kurucu üyesiyiz. Ee, ülkemizdeki ilklerdeniz dernek olarak pek çok şeyin ilkini yapıyoruz. Ee, derneğimizde eğitim koordinasyon birimini kurduk seçimden sonra ve eğitim koordinasyon birimindeki arkadaşlarım çok ciddi emek ve çaba sarf ederek sağlıklı yaşamla ilgili bir seri eğitim düzenlemeye karar verdik. İlk eğitimimizi dernek üyelerimiz Nurşen Hanım ve Ezgi Hanım'dan rica ettik. Onlar da bizi kırmadılar. Çok ciddi emek verilmiş bir eğitim bu. Öncelikle sağlık yaşamımızdaki e, en büyük hazine. Bu hazineyi ayakta tutmak için ilk ağızdan başlıyor diye düşündük. Hocamlar bugün bu konuyla ilgili hem sağlığımızı, hem diş e, ağız sağlığını, hem görselliği, e, bunlarla ilgili bize bütün bilgileri aktaracaklar. Bundan sonra da bu şekildeki eğitimlerimiz devam edecek.
Kurucu Başkan Belgin Çekmen Atay şunları söyledi.
Aydın İş Kadınları Derneği e, kurucu başkanıyım. iki bin altı yılında kurduk e, derneğimizi. O yıldır bu yıla kadar da hizmet vermekte. Aydın'da vergi mükellefi olan iş kadınları ile beraber birlik ve beraberlik sağlamak için bir araya geldiğimiz ve aynı zamanda Türkiye'de ilk defa kurulmuş olan Türk İş Kadınları Federasyonu'nun kurucu derneğiyiz. Bunun da başkan yardımcılığını yapmaktayım. Gururluyuz, güzel çalışmalar yapıyoruz birlik ve beraberlik içinde. Konu bu şekilde.
Ee, Belgin Hanım, bugün gerçekleştireceğiniz etkinlik hakkında neler söylersiniz? Amacınız nedir burada?
Bizim buradaki amacımız hem kendi iç üyemizi hem de dışarıdaki kadın üyelerimizin ve dışarıdaki kadınlarımızın sağlık konusunda bilinçlenmesi adına kendi üyelerimizden e, hazırlamış olduğumuz etkinlik bu. E, biliyorsunuz ki kendi üyelerimiz vergi mükellefi olan işte diş tabiplerimiz, doktorlarımız, mühendislerimiz var ve kendi konumuzla ilgili bilgilendirmeyi Aydın içindeki kadınlara yapıyoruz.
Yönetim Kurulu üyesi ve eğitim koordinatörü Hatice Gümüştaş ise etkinlik hakkında şu ifadeleri kullandı.
E, tabii ki bugünkü gerçekleştireceğimiz etkinlik zaten bizim ilk etkinliğimiz. E, Aydın İŞKAD Akademi eğitimleri hep devam edecek. Sağlıklı yaşam eğitimlerimizin ilkini bugün ağız ve e, diş sağlığı olmak üzere başlatıyoruz. Devamı da gelecek inşallah en kısa sürede. Bu seminerde halkı bilinçlendirmeyi amaçlıyoruz. Daha önceki bütün eğitimlerimizi biz kendi üyelerimiz için de yapardık. Ee, önceki eğitimlerimiz genellikle iç dinamiklerimize, iç kendi üyelerimize e, yapılmış eğitimlerdi. Ama biraz daha e, e, halka açık yapmaya karar verdik. Daha geniş kitlelere ulaşmak ve e, kamunun bütün e, her şeyden, sağlıklı yaşamla ilgili ve diğer bizim vereceğimiz bütün eğitimlerden e, haberdar olması ve faydalanması açısından.
Seminere konuşmacı olarak katılan ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanı Ezgi Aydın Kozacıoğlu'yla diş hekimi Nursel Coşkun Bali de etkinlik öncesi açıklamalarda bulundu.
Ben Ezgi Aydın Kozacıoğlu, ağız diş ve çene cerrahisi uzmanıyım. E, İŞKAD üyesiyim. Bugün de sağlık panellerine başlıyoruz ağız diş sağlığı konusuyla. Böyle birlikte çok güzel bir seri gerçekleştireceğiz gibi duruyor. Biz de bu serinin başlangıcını yapmaktan çok mutluyuz. E, toplum sağlığı açısından yaklaşıyoruz bugün biz konumuza. E, halkı bilgilendirmeye yönelik ücretsiz bir eğitimimiz var. İnşallah faydalı olmasını umuyorum.
Ben diş hekimi Nursel Coşkun Bıyı, e, İŞKAD üyesiyim e, ve bugün sağlık söyleşilerimize başladık. Güzel bir sunum olacağını düşünüyorum.
Etkinliğin sadece dernek üyelerini değil, Aydın'daki tüm kadınları sağlık konusunda bilinçlendirmeyi hedeflediği vurgulandı.